Herkese tekrardan merhabalar. Bugün arkadaşım Ateş'le Minecraft oynayacağız. Evet. Kap
Arkadaşlar karakterimin böyle olduğuna bakmayın. Normalde farklı.
Kaplumbağaya benzeyen dinozor. Kaplumbağaya benzeyen dinozor.
Başka bir video çekersek orada görürsünüz asıl karakterimi.
Şimdi biz Build Battle oynayacağız. Yani aslında Bed Wars oynayacaktık ama Build Battle'a karar verdim. Bir direkt Evet, direkt Build Battle'a girelim biz.
Neredesin?
Bekle, ben senin olduğun sunucuya katılayım.
Eksen
Kanka hangisine?
Eksen
Bak şu anda karakterim de ördek oldu. Neyse, Extended'a gireyim. Solo. Ay, Duos Extended. Girdin mi? Tamam, geldik. Bak Ateş, şu anda karakterin Coming Lee.
Şimdi ne oldu?
Şu anda Tilki Coming Lee. Çok iyi.
Cumhuriyet mi?
Evet. Wallet'in videosundaki. Hop.
Göstersene bir ekranını bana.
Bir dakika lan, oyun başlıyor. Aynı takımda oluruz inşallah diyeceğim. Neyse. Neyi seçelim? Neyi seçelim? Telefon. En kolayı. Direkt kolaydan başlayalım. Zora ihtiyaç yok.
Zindan seçtim.
Saksılı bitki. Tövbe.
Hiç uğraşmayacağım, hiç uğraşmayacağım kanka.
Kanka. Kanka bana bir keresinde tek başıma oynarken şey çıkmıştı. Crafting table çıkmıştı. Crafting table'larla crafting table yazdım.
Yok artık.
Evet. Ee, beyler. <laughs> Bu kadar. Evet, bu kadar.
Ne yapıyorsun? Bir göstersene bana.
Başka hiçbir şey yapmadım. Bu kadar. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmadım.
Ben sana göstereyim mi ne yaptım? Göstereyim, göstereyim mi ne yaptım bak.
Tamam. Ekranda görünmüyor zaten.
Bu. Bir tek bu.
Mantık. Mantık fışkırıyor. Fışkırıyor.
Bir tek bu.
Oh yeah. Evet. Bir tek bu.
Buldum buldum.
Hatta direkt çimeni.
Yerleri çimenle kaplayacağım. Her yerleri çimenle kaplayacağım. Sonra da yerlere çiçeklerle flower yazacağım. Hani çiçek yapmamızı istedi ya.
Evet. Bir dakika, ben dokunmaları kapatacağım ya. Aynen. Rahatsız oluyorum. Bakayım, açık. Tamam. Evet. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Sadece bu. Hatta direkt bir tane evde yapabilirim. Onun içine koyarım. Ya da bir dakika, aklımda çok güzel bir şey geldi. Bu ne? Hmm. Normal ağaç blok.
Yani meşe kütüğü. Yani aklımda mükemmel bir şey var.
Kanka flower nasıl yazılıyordu ya? Flower diye değil mi?
He, slash floor. Floor yani. Benim İngilizce de fışkırıyor.
Tamam.
Şöyle şöyle. Ters düz takla. Boş bu lan neydi o? Ters düz takla. Düşmanı hakla. Boş boş durma. Videomu like'la. Attığım video. Ama bir tane video atmıştım. Spy Surf'te bir tane maç yapmıştım, tamam mı? Ben de onu dedim video yapayım. Böyle hızlandırdım onu. Ee, neydi böyle şekil şukur hareketler yapıyorum, tamam mı? Onu ben böyle hızlandırdım o videoyu. Neydi başlığa da köyde biraz daha ka- yok lan. Körebe oynarken gözüm kapalı diyen eleman yapmıştım. O geldi aklıma. Ve konuşamadım da. Evet ar- beyler arkadaşlar çok saçma bir şey oldu bu.
Arkadaşlar bir de benimkini göreceksiniz siz.
Neyse oylama sırasında görecekler zaten.
Evet. Çok kötü oldu.
İğrenç yani. O derece diyebiliriz. Soğut. Şimdi ultra saçma bir şey yapacağım abi.
Bari çimenlendireyim etrafı.
Ateş bu arada ben değiştirdim. Hatta şu anda ateşin sesi hiç bile gelmiyor olabilir yani.
Efendim?
Yani Ateş kanka şu anda sesin baya kötü bile geliyor olabilir.
Umarım öyle gelmiyordur.
Gelirse de sesi netleştiririm bir şekilde. Ya abi dünyada yapabileceğimiz en ama en tatlı şey oldu. Bu ne abi? Aynı bir kedimiz olması gibi ya. Göktuğ'un neydi kedisi gibi bir şey. Göktugve. Göktugve'nin. Koymaya devam, koymaya devam. Tamam. Evet bu kadar. Başka bir şey yapmayacağım. Çok saçma oldu bence. Şimdi boş boş bekleyeceğim. Ben buraları tabii ki de keserim.
Ben biraz saksıya benzeteceğim etrafı.
Ben buralara at... Lan. Ne oldu? Neyse. Ben zaten bu bomboş yerleri keserim sonra. Ben de şurada parkur yapayım.
Tabii bunu da videoda duyacaklar.
Evet.
Bir şey diyeceğim, bunu da duysunlar. Aslan Giray bunu inadına kesme ki komik olsun.
Ne?
Bu bizim konuşmamız var ya şimdi yaptığımız, bunu kesme.
<laughs> O sırada bir anda kesiyormuşum burayı. <laughs> Bu arada ben bunu CapCut'ta kesmiyorum. Bunu tabletin kendi kesme şeyiyle yapıyorum. Vay canına, dünyanın en önemli şeyini söyledim. Şöyle biraz daha ayrıntı ekleyeyim. Ya bu ayrıntı olmadı. Ben bunu daha çok çoğalttım ve bu ne abi, kaktüse benzedi. Yok lan, ne alakası var kaktüsle. Ne şurada bari bir parkur yapacağım, sonra kırarım.
Benim şu an harika oldu. Özene özene yaptım.
Ben özendim mi hiç bilmiyorum. İki dakika şurada bir parkur yapayım. Puh. Wee. Dur kır kır. Şimdi Aa bak ben
Ay saksıda bitki mi istiyorsunuz? Asıl bak. Hemen yarın saksıda bitki istiyorlar değil mi? Hemen geliyorum.
saksıda bitki.
Ha, Fatih Sultan Mehmet.
Ateş kanka, sen onun fotoğrafını bana at. Tamam mı? Onun fotoğrafını bana at. Ben bu videoda onu editlerim.
Evet şöyle. Fatih Sultan Mehmet dediğim yere bunu koy.
Evet, karak o çiçeğe Fatih Sultan Mehmet ismini verdi.
Değil.
Abi beni niye şey yapıyor? Fırlatıyor ha. Ben burada Jurassic Craft'a başlayacağım. <laughs> Jurassic Craft.
Ve arkadaşlar yanında kim olacak tahmin edin. Yine ben.
Evet. Yani
Aso'yu bırakmıyorum.
Allah nasip edersin. Allah nasip eder, ederse.
Aso'yu salmıyorum.
Evet. Hatta ben buraya direkt neydi? Metin girerek boş konuşma, boş konuşmalar diye bir şey yazabilirim.
Olabilir. Onu da eklersin.
Bir tane videomda böyle neydi? Alt yazı gibi böyle metin ekledim, tamam mı böyle? Sözlerime uygun. O videoyu bilenler bilir, bit başlamadan biten hardcore videosu.
Dünya Savaşı, Dünya Savaşı iki ama A P K. Ve benim önümde ateş var galiba yanımda.
Lan
Ateş bir duvara doğru gelsene.
sen ne yaptın Aso?
Bir dakika. Kanka seçimlerde görürsün. Oylamalarda görürsün. Abi kimse oy vermez ki buna ya.
Tam öyle bir şey yaptım. Ona göre yanımdaki kişiye bakacağım.
Benim yaptığım şey oylamada herkes görür.
Göremiyorum ki.
Tamam galiba farklı yerlerdeyiz. Tamam. Benim yaptığım şeyi acaba kimler görecek ya? Yani ne kadar puan verecekler acaba? Çünkü çok kötü oldu. Bana göre kötü oldu gibi geldi. Evet. Ateş Reis neden çıktınız?
Banlandım.
Ne oldu?
Ban, ban yedim.
Yo, çevrim içi oldu. Oğlum The Hive öyle boşu boşuna bağlanamaz.
Abi ya benim yapı gitti.
Aga be. Aga be.
Dur benim yapım hala duruyor mu acaba?
Aga be. Oylamış. otuz saniye, otuz saniye. Hadi. Oğlum biz niye Accent'e girdik ya? Boşu boşuna bekliyoruz burada. Ben buraları keseceğim bu arada, haberin olsun.
Ben bir tane kanka diğer adamlar çok iyi yapmış.
Benimkini bir de bir de benimkini gör. Ekstra süre verecek. iki dakika süre verdi oha.
Neden ekstra verdi?
Ya veriyor. Yok lan. üç saniye iki. Evet başladık. Bu Oha bu ne? beş yıldız. Ee, ateş sesi gitti. Bağlantı gitti. Bağlantı gitti. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum.
Niye kapattın?
Bu benimki işte bu benimki iğrenç.
Niye kapattın Aso?
Kapattı mı?
Evet.
Hiç farkında değilim. Vallahi. Evet, benimkisi çok kötü oldu ya. Abi adamların yaptığına bak. Bir de benim yaptığıma bak ya.
Aa, benim çiçeğimi yapmış. Ateş çiçeği. Bak üstünde bir aleve benziyor.
Olamaz.
Abi senin lollipopun nerede benim var?
Bu oyuncuyu çok sevdim.
Evet, bir sahne yaşandı.
Bu oyuncuyu çok
Tabii ki de burayı keseceğim. Su. Buraya su koymak zorunda mıydı? Evet. Abi adamların yaptığına bak, bir de benim yaptığıma bak ya.
sevdim.
Allah Allah. J S sese geldi. Oh yeah. Bu ne? Adam Plank versus. Zombie yapmış.
Dın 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 dın. Dın dın. Dın dın.
Bu arada, bu arada Plant versus. Zombie'nin E A tarafından yapıldığını bilen. Bakalım. Evet, sıralamada değiliz aga be. Oğlum birinci olan benim beş yıldız verdiğim. Oğlum şuna bak ya. Şu asalete bak Allah aşkına. Oh yeah, bakın bu eleman benim arkadaşım.
Aso direkt yanıma gel. Aso direkt yanıma gel.
Bu arada etiketim bu. İsim etiketim. Aso bir iki üç dört beş. Ateş Baba.
Aso beraber
Hadi Ateş birlikte olak. Kanka ağaç ev. A evet ağaç ev ya. Aynen ağaç ev verdim ben oyumu. Evet ben şu anda evet ağaç ev. Ben şu anda saçma sapan bir adamla birlikteyim. Olamaz.
Ben şu an çok iyi bir adamla birlikteyim.
Bir dakika beyler. Oh, kapıyı kapattım. Ee, adam yapmaya başladı. Ben burada boşu boşuna duruyorum. Ya işte kral ya. Kral adam. Bir de adamın koyuşuna bak. Bir de benim koyuşuma bak. Bu adam direkt bilgisayardan oynuyor kesin. Ateş şu anda sen oyunda mısın?
Evet, ben şu an adam, yanındaki adamla çok büyük bir adam ağaç yapıyorum.
Bekle. Bekle, ben bir zemini çimen yapacağım.
Tamam. Bir dakika lan. Evi nasıl yapacağız bunun üstüne abi? Ne yapıyor lan bu?
Yanındaki adam işi biliyor.
Ne yapıyor lan benim yanımdaki? Benim yanımdaki ne yapıyor abi? Bu ne? Adam... Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu sigara mı? Bu ne? Bu ne la? Ne yaptığını hiç bilmiyorum ama ben de şuraya bir ev ekleyeyim bari. Neredeydi lan odun? Ha. Şimdi bunu bırakıyoruz. Niye oh çektiğimi ben de bilmiyorum ama çektim işte.
Bilinmeyen hareketler. Yakında T V sekizde.
<laughs>
Dım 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 dım.
Çok güzel hareketler bunlar. Bir daha koy bakayım. Benim ikonik şarkım ne Ateş?
Çok güzel hareketler bunlar.
Hayır. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Tım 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 tım. Yandım dedikçe buz gibi ayran edalı ciliveli lahmacun. Lahmacun, lahmacun, abe lahmacun.
Benim şey şarkım ne?
İkon mu?
İlk şarkım. İkon şarkım.
Korkmuyorum canavarlardan.
Hayır.
Kuralları ihlal eden biriyle mi karşılaştın? Evet. O da bu sunucu.
Sunucuyu report komutuyla reportlayalım.
Evet doğru ya, The Hive diye yazalım. Adamlar yanlışlıkla kendilerini banlasınlar. Oğlum çok mantıklı. <laughs> Evet, Ateş abimiz. Neden?
Bu sefer cidden YouTube banned yazdı.
Niye? Giremiyor mu?
Lütfen gir, lütfen gir.
Girdi.
Girdi.
Oğlum internetine baksana Allah aşkına.
Abi,
Şurada bir güzel videom var.
abi cidden sürekli atıyor.
Ha?
Abi atıyor beni.
Oğlum bir tane videom vardı, onun da içine edildi.
Harbiden ya.
Hayatta bir neydi, Minecraft videosu atıyormuş gibi. Oğlum şu Roblox'u da bir açsalar var ya, videoları devam edeceğim.
Ben yanımdaki
Bir ara futbol gol atma oyunu ve kayma simülatörü oynamıştım. Bilenler bilir.
Ben şu an yanımdaki adamı izliyorum.
Ateş bu arada senin kanalın varmış.
Yok.
Nasıl lan, ben daha dün abone oldum.
Adı ne?
Direkt Uras Ateş yazıyordu. Fotoğrafında senin Minecraft karakterin vardı.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Değil. Kanka senin şu üstünde doğa kıyafetli şeyin var ya, o vardı.
O benim YouTube kanalım değil. Benim YouTube kanalım yok.
O neydi peki?
Profilim.
Oğlum profil koyacağım diye yanlışlıkla kanal mı oluşturdun?
Hayır.
Bu arada kanal oluşturmak için sadece bir tuşa basman gerektiğini biliyor muydun?
Hayır.
Hayır, üstünlük.
Hiç videosu var mıydı peki o Uras Ateş'in?
Ne?
O Uras Ateş'in videosu var mıydı?
Yok, sıfır kanal.
Linkini atsana bana.
Link mi? Tamam, atarım sonra.
İşini bitirince şimdi at.
Oy kanka, adamın yaptığını görmen lazım.
Bakayım hemen.
Oğlum bir dakika lan, aferin'in İngilizcesi ne?
Ee, good job.
Hemen bakıyorum bir dakika.
Good job.
Ben güvenmiyorum. O yüzden aferin. Well done. Ya abi biliyormuşum ben bunu. Allah kahretsin. Bende de İngilizce yok ki. Bakalım bu adamın ismi ne? Tonier. Fern.
Alo Asu. Ha, hala ben duyuyorsun değil mi?
Dur lan, mikrofonu kapattım yanlışlıkla. Heh. Yani birazcık da olsa İngilizcemiz var yani. Abi başka ne koyabilirim? Dur evlere yatak koyayım. Oğlum bir dakika lan, ben süreyi unuttum. Tamam daha varmış üç dakika. Bu arada sunucu The Hive bilen vardır. Bedran klasik sunucusu. Dur lan, ben niye bunu aldım?
Evet benim kanalım var gitti. üç abone.
Ne?
Ya yeter artık.
Oğlum seni direkt oyundan banlamış bile olabilir şu anda. Bu adam kesin bir şey yazıyor. Oğlum lan yirmi bir dakika oldu. Ben bunu bir de editleyeceğim. Birkaç on beş dakika falan olur.
Dur çeviriden bakacağım.
Neye?
Ne yazdı?
Kim?
Yine mi o ses? Yine mi deprem oldu?
Yok yok kanka, mesaj geldi WhatsApp. WhatsApp.
Sen tabletin sesi öyle değil mi?
Aha. Yani kanka deprem uyarısında da aynı ses geliyor ama yukarıda bildirim var. Lan reis ne yapıyorsun?
Holland ne? Holland ne?
Ne?
Dur Holland ne? Ona bakacağım.
Olland mi? O ne lan? Yazsana bana. Bu arada beyler WhatsApp'tan konuşuyoruz. <laughs> Gene mi bildirim? Allah kahretsin bu bildirimleri.
Ben sunucuya giremeyeceğim sanırım.
Oğlum bütün bir videonun içine edildi lan. Oğlum her Minecraft videomda da bir olay oluyor. Bir hardcore serisine başlayayım dedim. Zombiden, zombi tarafından öldüm. Bir burada sen giremiyorsun. Bu ne abi? Hop. Oğlum bir tane Sonic D L C videosu attım. Sıfır görüntüleme lan. Niye lanet videolarımı izlemiyorsunuz? Ne oğlum shorts videolarım dört yüz falan izleniyor lan, boş ver. Onları da sıra gideceğim. Ateş kanka ekranda ne yazıyor seni attığında?
Tam çeviremiyorum ki.
Kanka onu bana at, ben çevireyim be. Evet arkadaşlar şu anda bir sorun çözmeye çalışıyoruz. Ateş kanka yaz bana. İşte bakın bu da tablet özelliği.
Atmadı ki daha.
Aga be. Tamam beş saniye.
Kanka ben senin turunun bitmesini bekliyorum.
beş saniye. Adam niye buraya şey yaptı? Adam niye buraya antik şehir şey yaptı? Oo. Kanka biz kesin birinci olacağız bu arada. Biz kesin birinci olacağız. Ama bu değil. Bak bununla yarışırız biz. Yok lan ben buna üç vereceğim.
Ama bak uyuz oluyorum. Şöyle her şeye böyle içine giriyorlar, tam gördüğü her boşluğa neydi giriyor falan. Ona sinir oluyorum. Oğlum bu şey değil mi? Sese gelin Emirman'la neydi Hypixel'da çektiği ev değil mi lan bu?
Vardı. İzliyorum ben şu an.
Bu da odama birisi şu anda baskın atar. Bu bizimki. Bu bizimki. beş verin beş. beş yıldız. O bak kapıyı açıp kapatıyor, bak sinir oluyorum. Allah aşkına. Adam böyle içine giriyor, böyle sığınaşıyor. Bak böyle bir şey. Bir sürü rakibimiz var. Bir sürü rakibimiz var. Allah aşkına bir sürü rakibimiz var. Odaya birisi baskın atmak üzere şu anda. Başla ben ne yazayım acaba ya? The Hive, arkadaşımla The Hive oynuyoruz. Arkadaşım ban yedim mi yazsam acaba lan?
Ve arkadaşım doğru dürüst dünyaya giremedi yaz.
Oğlum bu dünya değil ki lan sunucu. Arkadaşım ban ban iki saattir banlanıyor yazacağım. Neyse ben bir şekilde ayarlarım. Ee, bu ne? Bu Groot'a benzemiş.
Kanka oturup yanıma gelsin.
Evet. Bir dakika. Ateş seni attı mı şu anda?
Hayır ama şu an Skywalk'a girdi.
Ee, adam One Piece yapmış ya. One Piece yapmış. Oğlum bunun A Ç ile ne alakası var? Adam One Piece yapmış. Lan yeter. Oğlum WhatsApp'tan bildirim atmayın artık. Bu arada böyle o toprak denen şey var ya, onun da kanalı var. Topik mi? Toprak Game Y T mi falan öyle bir şey. Şimdi. Bak. Baba baba baba. Bak. Kapıyı açıyor kapatıyor. Oo. Kanka bu şey değil mi? Adventureland'deki. Çok güzel, ben bunun fotoğrafını çekeceğim. Ben bunun fotoğrafını çekeceğim. Ekran görüntüsü al. Ekran görüntüsü aldım. Çok sade ama evi göremiyorum ben. Evi göremiyorum. Ben yaptığı için bir yıldız vereceğim. Evi göremiyorum. Report build. Oo. Ateşkan galiba senin build'ini birisi reportladı.
Neden?
Veya seni seni birisi reportladı. Çünkü durduk yere öyle banned yazmaz. Neyse boş ver. Aha iki yıldız veriyorum. Yani CubeCrafts'a gireriz. Mesela daha da bilinen bir sunucu. Hatta Hypixel bile olmaz. Yok lan.
Kanka sen yanıma gelsene.
Tamam. Sonra bir video daha çekelim.
Benim
Aynen bir videoya daha başlayak. Ya listeye giremedik.
Şimdi benim sunucuya katıl be.
Allah kahretsin ya. Şimdi evet. Lanet olası yere sonunda gelebildim. Ateş geldim. Tamam.
Ya Skywars Dur.
Dur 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 girme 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 girme. Gel bir yanıma, gel bir yanıma. Gel.
Benim karakterim ne?
Kapanış yapacağız. Domuz kıyafetli biri. Kapanış yapacağız, gel.
Dur.
Evet. Arda arda iki tane video yayınlayacağım galiba. Çünkü doğru düzgün oynayamadık. Neyse. Çok uzun oldu galiba. Daha da uzun yapardım. Evet, bugünlük bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye. Bu kadar. Oğlum gir lan gir lan. CubeCrafts'a gir.